12 Ekim 2021 Salı Yıldızlı Bülten Adana At Yarışı Tahminleri. 1. Koşu. 2 numaralı Atakum Kızı, şimdiye kadar ekürilerini meydandan çıkaran isim oldu. Bu kez kendisi çıkmak istiyor. Pilates'in hemen arkasında yer tutup, düzlükte liderliği alarak kazanmak isteyecektir. Banko yazılabilir. İkinci koşu. Bu koşuda 2, 4, 5, 6, 3 ve 1 numaralı atları şanslı görüyoruz. Ayırımsız yazmanızı öneririz. Üçüncü koşu. 2 numaralı Cevherizade, uzun zamandır ilk kez böylesine uygun rakipler yakaladı. İstanbul'da, sert rakipler yanında iyi yarışlar yapan Safkan'ın, bu şartlarda, sevdiği mesafede, kilo problemi de yokken, kazanmalıdır. Banko yazılabilir. Dördüncü koşu. Beklentilerin yüksek olduğu için, Ankara ve İstanbul'da iyi gruplarda koşturulan, 3 numaralı Tulu Hanım, başarılı olamasa da ezilmediğini söyleyebiliriz. Sevdiği piste tekrar getirildi. Bugün yarış süratli geçecek. Tam da aradığı şartlarda yarışa ağırlığını koyacaktır. Tek rakip olarak 6 numaralı Hasamet öneriyoruz. Potansiyeli yüksek olan Safkan, sorunları giderilince kolay kazandı. Bugün de iddialı olacaktır. 5. koşu. 5 numaralı Eloin bu aralar çok formda. Her an yarış kazanacak kıvama gelmiş. 2 numaralı Lady Sephora, öndeki atları yakın takip edeceğinden çok şanslıdır. Bu iki at rakiplerinden üstün değil ama rakiplerinin eksik yanları çok olduğu için, kazanma şansları daha yüksek. Bu sebeple küçük kuponlar, iki at geçebilir. Geniş kuponlara ise, önereceğimiz rakipler hakkında yorumlarımıza geçelim. 1 numaralı Jacob'ın, yarış hayatının başlarında, çok güzel bir seri yakalamıştı ve yüksek kazanma yüzdesi ile, dikkat çekiyordu. Üst grup yarışlarında ezilince bir daha toparlayamadı ve 2 yılda sadece bir yarış kazanabildi. Bugün uygun grupta yarışacak ama kazanma karakteri ve ağır kilosu, bizim için soru işareti. Yarış süratli geçmeyecek belki ama, önlerde yer alacak birkaç atın varlığı, koşunun sonradan da olsa süratlenmesini sağlayabilir. Bu durumda 6 numaralı İsmihan iddialı olacaktır. 9 numaralı King of Solid, ısrarla liderliği alan bir at değil ama bu avantajı ile öne çok rahat gelecek, isteyen olmadığında da liderliği alarak yarıştığı için, bugün tam aradığı şartları yakalamış durumda.
Önde ısrarla sıkıştırılmazsa, bomboş kilosu ile çıktığı gibi bitirebilir. Daha iyi bir binici olsaydı net favorimiz olabilirdi. Bu şartlarda, şimdiye kadar tabela bile yapamamış binicisine ilk birinciliğini aldırabilir. 4 numaralı öz kardeşi ise yine sprint kısmından ekleyelim. 6. koşu. Birbirine her zaman üstünlük kurabilecek kapasitedeki atlar arasında ayrım yapmamak gerekir. Hepsi yaparak rahat bir yarış izlemenizi öneririz. 7. koşu. Bu koşuda 6, 7, 8, 1, 9 ve 10 numaralı atları şanslı görüyoruz. Ayrımsız yazmanızı öneririz. 8. koşu. Genelde seri atların olduğu koşulara denk gelen, 4 numaralı Romolo, bugün önde boş kalabilir. Sadece, Kerem Eyle, bazen liderliği isteyebiliyor ki, bugün ısrarcı olacağını düşünmüyoruz. Bu şartlarda Romolo, yakalanmaz. Sevdiği mesafede çıktığı gibi bitirmesini bekliyoruz. Banko yazılabilir. 9. koşu. 6 numaralı Saadet Sultan için önceki yarışında şunları belirtmiştik. Yarış hangi tempoda olursa olsun, iyi yerde takip edip, sürekli birincilik mücadelesine katılır. Fakat kazanması jokeyin becerisine kalır. Bugün de çok süratli olmayan bir tempo olacak. Öndeki pasif atlar bitiremezse, kazanma şansı yüksektir. 1 numaralı Epsilon boş kalma ihtimali var. Mutlaka yazılmalı. 4 numaralı Çeçen Kızı, zaman zaman çok ters koşuyor. Yarış daha süratli geçerse, etkili sprinterler, 3 numaralı Moonlight Sonata ve 5 numaralı Hilal Sultan devreye girebilir. 10. koşu. 2 numaralı Akyelen'in istikrarlı yarışlarından ziyade, Ankara'daki son işleri çok beğenildi. Bu şartlarda zor geçilir. Sağlam banko olarak değerlendirilebilir. Kanalımıza abone olarak her gün yarış stilleri bültenimizi izleyebilirsiniz.
Kanalımıza abone olun.
Her gün yayımlanacak olan at yarışı tahminlerini anında takip için WhatsApp hattımıza ekleyiniz.
Her günlük yarış yorumları ve altılı ganyan tahminleri edin.